Uzak konuma geldik. Sinyale ne kadar uzaklıktayız?
Şu anda sinyalin geldiği konumdasınız. Yani şu kadar metre kaldı bile diyemiyorum. Ama sinyal o bölgeden geliyor.
Anlaşıldı. Etrafı tarıyoruz.
Etrafta dikkat çeken bir şey var mı?
Göremiyorum.
Umarım kötü bir şey çıkmaz.
Söylemek istemiyorum ama Neslihan'ın telefonundan gelen sinyalin kendisinin gönderdiğine emin miyiz?
Ne demek istedin?
Neslihan'a bir şey yapmış olabilirler. Sonra da...
Onu bulmamız için o sinyali özellikle gönderdiler.
Hayır! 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 Hayır!
Altay ne oldu?
Hayır! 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 Hayır!
Altay.
Hayır! Hayır!